2022 bütçesinden memura, dar gelirliye, esnafa, çiftçiye, emekliye, işçiye vergi, zam, açlık ve yoksulluk çıkmıştır. Bu karanlık ekonomik tablo karşısında aylardır meydanlarda çağrıda bulunuyoruz. Zam, kriz, yoksulluk, tükeniyoruz diyoruz.
Her gün biraz daha yoksullaşıyoruz dediler. İnsanca yaşamak istiyoruz sloganıyla yurt genelinde bir günlük iş bıraktılar. Eğitim İş Sendikası mensubu eğitim emekçileri maaşlarına zam taleplerini dile getirmek için İstanbul Kadıköy İskele Meydanı'nda bir araya gelerek açıklama yaptı. Sendika Genel Başkanı Kadem Özbay eğitim emekçilerinin durumunu anlattı.
Her gün biraz daha yoksullaşıyoruz. Emeğimiz ucuzluyor. İnsan onuruna yaraşır bir yaşam daha da imkansız hale geliyor. Eğitim emekçileri daha ayın başında ayın sonunu kara kara düşünür olmuştur. Peki bu şartlar altında fedakarca çalışan eğitim emekçilerine payına ne düşmektedir? Tiyatrodan ibaret olan toplu sözleşme görüşmelerine gelen trajikomik ücret zamları ve peşi sıra gelen sefalet, liyakatsızca atanmış yöneticilerin hadsizlikleri, azarı, keyfi disiplin cezaları, mobbingler, sürgünler.
Taleplerini dile getirdi.
İnsanca yaşamak için tüm eğitim emekçilerinin maaşlarına %100 zam istiyoruz. Sistematik ve hadsiz saldırılar altındaki meslek onurumuza tekrar kavuşmak istiyoruz. Öğretim yılına hazırlık ödeneğinin ayrım yapılmaksızın tüm eğitim emekçilerine ödenmesini, eğitim çalışanlarının görev tanımlarının yapılmasını, angarya çalışmaya son verilmesini, layık, bilimsel, adil ve kamusal eğitim istiyoruz.
Haklar elde edilene kadar mücadeleyi sürdüreceklerini vurguladı.
Bugün bizim halimizi görmezden gelenlere, isyanımıza kulağını kapatanlara, üretimden gelen gücümüzü kullanacağımızı bir kez daha haykırıyoruz. Bir günlük iş bırakma eylemimizle sesimizi her yerden duyuracağız. Mücadelemizi tüm haklarımızı elde edene kadar, eğitim emekçilerine insan onuruna yaraşır bir yaşam sağlayana kadar sürdüreceğiz. Haklarımızı söke söke alacağız.